Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ubade ibn Samit radıyallahu teala anh, men ahabbe liqa'allahi ahabballahu liqa'ahu ve men kerihe liqa'allahi liqa'allahi kerihallahu liqa'ahu ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Ubade bin Sabit Samit radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Men ehabbe, her kim sever ise, lika Allahi, Allah'a kavuşmayı sever ise, ehabballahu, Allah da sever, likaehu, ona kavuşmayı sever. Ve men kerihe, her kim kerih görür ise, lika Allahi, Allah'a kavuşmayı kerih görür ise, kerihallahu, Allah da kerih görür, likaehu, ona kavuşmayı kerih görür. Kalet Aişetu, Ayşe annemiz dedi ki, İnna muhakkak biz ya Resulallah lenekrehul mevte, elbette ölümü kerih görürüz. Yani ölümü istemeyiz. Ee, Allah'a kavuşmak istemiyor manasına mı geliyor? Yani bunun anlamı nedir ya Resulallah diye soruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Kale, <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki, leyse zâki, senin anladığın gibi değil bu. Bu iş böyle değil. Velakinnel mümine, fakat mümin, izâ hadarahu, ona geldiğinde el mevtü, ölüm kendisine geldiği zaman, buşşira, müjdelenir, bir rızvanillahi, Allah'ın rızasıyla ve kerametihi ve iyiliğiyle, ihsanıyla müjdelenir. Yani ölüm hali geldiği zaman sekeratül mevt diyoruz arkadaşlar. Artık berzah aleminin, yani ahiret aleminin diyelim perdesi e, açılmaya başlayınca biliyorsunuz o zaman da ye's hali dediğimiz bir durumdur. O zaman artık tevbeler kabul, e, kabul edilmiyor. E, artık <clears throat> e, iman etmemiş olan bir kimsenin imanı geçerli sayılmıyor. Böyle bir an. Ama işte mümin için ne yapılır? Allah'ın keremi, iyiliği ve rızvanı, razılığı, rızalığı ne yapar? Ona müjde olarak verilir. Feleyse şey'un, <clears throat> hiçbir şey olamaz. Ehabbe ileyhi, ona daha sevgili olamaz. Mimma emamehu, o zaman o müminin önünde olan şeyler, yani o perde açıldıktan sonraki ileriki safhalarda kendisine kavuşacağı şeyler <clears throat> den daha hiçbir sevgili bir şey olamaz. Yani artık e, e, dünyada yaşadıklarının, geride bıraktıklarından daha sevgili olan şeyler onlara, ona artık açılmış olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Feahabbe lika Allah. Bu sefer de e, hali hazırda ne yapmış olur? Allah'ı e, kavuşmayı, bir an önce Rabbime kavuşayım ister e, diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun manası budur. Ve habballahu, Allah da sever, lika'ehu, o kuluna kavuşmayı sever.
Yani e, ahiret alemi perdesi, berzah aleminin perdesi kendisine açıldığı zaman artık beni geri döndürmeyin. Beni hemen yerime ulaştırın. Hani hadis-i şerifte yine var ya, beni mümin olan kimse beni yerime ulaştırın. Niye bekletiyorsunuz beni? Beni yerime koyun. E, beni gönderin, ahirete gönderin diye böyle e, ne yapar? E, seslenir. Ama biz e, o ölünün sesini bu şekilde duyamayız. Ama Resulullah bunu haber veriyor. Ama kafir olan bir kimse ise, e, mücrim olan bir kimse ise beni nereye götürüyorsunuz? Götürmeyin beni. Çünkü gördüğü şeyler arkadaşlar dünyada bıraktıklarının çok daha e, kötüsü, e, çok daha e, vahim bir durumu, çok daha kendisine azap e, olacağı iş olması hasebiyle istemez. Ve ennel kafira, kafir de izâ hudra, hazır yapıldığı zaman, yani ölüme hazırlandığı zaman, ölüm kendisine geldiği zaman buşşire bi azabillah, Allah'ın azabıyla müjdelenir. Ve ukubetihi, aynı mana atfı tefsir, Allah'ın azabıyla ne yapılır? E, cezasıyla müjdelenmiş olur. Feleyse şey'un, hiçbir şey olamaz. Ekrehe ileyhi, ona daha kerih olan hiçbir şey olamaz. Mimma emamehu, önünde gördüğü şeylerden daha kerih hiçbir şey olamaz. Dünyada hani diyor ya bazı insanlar, dünyada ne çektim, neler çektim, ah ölsem de kurtulsam. Eğer bu insan mücrim ise, bu insan fasık ise, bu insan günahkar ise, hatta bu insan kafir ise, önünde olan şeyler dünyada çektiklerinin, <clears throat> yani dünyadaki çektikleri önünde olan şeylerin zekatı bile olamaz arkadaşlar. Yani öyle acayip şeyler görecek, öyle acayip şeylerle karşılaşacak. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bunu ifade etmiş oluyor. Önünde göreceği şeyler geride bıraktıklarından daha eşet olacak, daha az, acıklı olacak, daha azap, elem verici olacak, bu şekilde olacak diyor. Kerihe lika Allah, bu, bu sefer de e, önünde olduğu olacağı şeyleri görünce Allah'a kavuşmayı istemez. Nasıl hesap vereceğim? E, can verdi, mal verdi, mülk verdi, evlat verdi, e, bu kadar e, imkan verdi, sıhhat verdi, afiyet verdi. Bir kere Allah demedi. Bir kere Allah'a secde etmedi. Bir kere ya Allah, ya Allah demedi. Ya Rabbim demedi. Allah'a secde etmedi, Allah'a yalvarmadı, yakarmadı. Kendisinin kulluğunu ilan etmedi. Allah'ın e, büyüklüğünü e, ifade etmedi. Bu adam e, hiç ister mi arkadaşlar Allah'a kavuşmayı? E, vereceği hesabı anlıyor tabi. Onun için lika Allah'ı, Allah'a e, kavuşmayı ne yapar? Kerih görür. Ve kerihallahu, Allah da kerih görür. Lika'ehu, ona kavuşmayı kerih görür. Böyle mücrim, Böyle müfsit, böyle zalim, böyle kafir, böyle günahkar olan bir kuluna e, Mevla Teala karşısında e, görmek istemez. Onunla karşılaşmayı istemez. Yani karşılaşmak bizim için var arkadaşlar. Yön, cihet, ciheti sitte dediğimiz alt yön bizim için var. Yoksa Mevla Teala için mekan, zaman böyle şeyler, ciheti sitte gibi şeyler söz konusu değildir. Ama bizim için olduğu için Allah'a kavuşmak onun için bu tabir kullanılıyor. Karşılaşmak onun için bu şekilde kullanılmış oluyor arkadaşlar. Bunu iyi anlamak lazım. Allah Zülcelal Hazretlerimiz o sekeratül mevt halinde imanı güzel güzel tatlı tatlı e, ifade edeceğimiz, Rabbimize şükrümüzü, Rabbimize hamdimizi, Rabbimize imanımızı, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tasdikimizi ve şehadetimizi ve tekbirimizi güzel güzel ifade edeceğimiz ve Yasin-i Şerifleri kendimiz okuyabileceğimiz, hani Yasin okunur ya e, vefat eden kimse hakkında, e, onun yanında okunur ya, Yasin-i Şerifleri kendimiz okuyabileceğimiz dünyada güzel bir yaşantı Allah hepimize ikram eylesin. Tas tamam tevbeye hepimizi muvaffak eylesin. Allah'a kavuşmayı isteyerek, e, tabi burada e, Ayşe annemiz iyi ki sormuş. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da iyi ki beyan etmiş. Yani kavuşmaktan maksat ölüm değil arkadaşlar. Yani ölümden sonra Mevla Teala'ya e, ulaşmak, Mevla Teala'nın vereceği o nimetlere kavuşabilmek, Mevlamızın cemalini görebilmek, cennetine girebilmek. Yoksa ölüm her halükarda insana acı gelir. Hani dünkü dersimizde de söylemiştik. E, kulumu üzmek istemem ama e, ölümü çünkü o kerih görür. E, ama bu iş olacak. E, böyle takdir ettim, böyle hükmettim Mevla Teala buyuruyor ya. E, dolayısıyla her insan ölümü e, sevmeyebilir, sevmez, istemez. Yani ölüm soğuktur arkadaşlar. Fakat e, ölümden sonraki göreceği işlere kavuşmak ister. Onun için Allah'a kavuşmak ister. Rabbisine e, kavuşmak ister. E, mümin olan kul. Ama kafir ise Allah'a kavuşmak istemez. Mevla Teala Hazretlerimiz kavuşmak istemeyecek hale gelmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz iman ile yaşamayı, iman ile ölmeyi hepimize ikram eylesin. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. İnsanın Allah muhafaza eylesin imanını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı noktada üç tane haslet var biliyorsunuz. Ee, imana şükretmemek. Ondan sonra imansız öle, öleceğinin tehlikesini hiç düşünmemek. Yani korkmamak. Aman ya Rabbi, imansız ölür müyüm acaba? Yani imanımı nasıl muhafaza edeceğim acaba? Son nefesiminde iman ile göçebilecek miyim acaba diye endişe etmemek, korkmamak arkadaşlar. Bir de zulmetmek arkadaşlar. Başkalarına zulmetmek. Bu hayvan da olur, insan da olur. E, hatta işte başka canlılar da olabilir. Zulmeden kimse. Yani imanına şükretmiyor. Ondan sonra imansız e, ölürüm diye korkmuyor.
Bu korktuğundan dolayı da Allah'a sığınmıyor. Ondan sonra e, bir de başkalarına zulmediyor. Bu üç şey yapan adamın imanının kurtulması çok zor arkadaşlar. Allah cümlemizi böyle olmaktan muhafaza eylesin. Hakkıyla imanımıza şükretmeyi, hakkıyla Rabbimizin verdiği bu imanı acaba muhafaza edebilecek miyim? Allah bana yardım edecek mi? Son nefesimde imanımı kurtarabilecek miyim diye hakkıyla korkabilmeyi ve başkalarına zulmetmekten çekinebilmeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.